Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere link nasıl atılır onu göstereceğim. İlk önce bir video çekiyoruz. Ondan sonra mesela Chrome'a girelim. Mesela bunu atacağız mesela ama kopyala diyoruz buradan. Kopyala diyelim. Kopyala dedik mi? Ondan sonra mesela nereye girsem? Heh, tamam. Buldum. Şurası açıklama kısmı diyelim arkadaşlar. Buraya bası tutuyoruz ve yapıp hemen kopyala yapıp atıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.